İyi günler dostlar. Tarih 17 Haziran 2024 Pazartesi, saatlerimiz şu an 17. Şu an doların satış fiyatı 32 TL 86 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 35 TL 22 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2452 TL 17 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 41 TL 66 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 31 TL 5 kuruş. Platinin satış fiyatı 1018 TL 17 kuruş. Çeyrek altın 4158 TL 29 kuruş. Yarım altın 8316 TL 59 kuruş. Tam altının fiyatı 16.633 TL 18 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 16.942 TL 5 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 11.412,51. BIST 100'ün fiyatı 10.471,32. BIST Sinai 14.150,32. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.189.990 TL. Ethereum'un fiyatı 117.205 TL. Avax'ın fiyatı 947 TL 76 kuruş. Tether'ın fiyatı 33 TL 54 kuruş. USD Coin'in fiyatı 33 TL 35 kuruş. Ripple'ın fiyatı 16 TL 84 kuruş. Cardano'nun fiyatı 13 TL 43 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 77.534 TL. Maker'ın fiyatı 78.633 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 4,34 artışla OMGTRY 13 TL 30 kuruş, 2,65 artışla ERPTRY 16 TL 84 kuruş, 1,68 artışla TRXTRY 3 TL 92 kuruş, 1,57 artışla CRVTRY 10 TL 66 kuruş, 1,53 artışla NAPTRI 57 TL 37 kuruş, 0,31 artışla USDT TRY 33,54 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Hatay 24,41, Zonguldak 22,47, Karaman 28,91, Aksaray 29,97, Tekirdağ 29,64, Trabzon 21,05, Amasya 28,82, Afyonkarahisar 30,35, Gümüşhane 22,62, Amasya 28,82, Yalova 28,52, Adıyaman 36,99, Kütahya 27,62, Artvin 24,1, Burdur 34,39, Kocaeli 27,44, Bayburt 25,68, Yozgat 25,87, Van 26,64, Şırnak 35,04, Bitlis 25,02, Şırnak pazartesi açık 30,69, Salı açık 31,88, Çarşamba açık 32,85, Antalya Salı açık 28,36, Çarşamba açık 29,08, Perşembe açık 29,7, Çanakkale pazartesi parçalı az bulutlu 31,34, Salı açık 29,56, Çarşamba açık 29,62, Kırıkkale pazartesi açık 27,48, Salı açık 27,48, Çarşamba açık 27,5, Bolu pazartesi açık 27,46, Salı açık 28,28, Çarşamba açık 29,73, İstanbul pazartesi açık 30,68, Salı açık 28,98, Çarşamba açık 28,49, Hatay pazartesi açık 22,42, Salı açık 27,07, Çarşamba açık 31,97, Konya pazartesi açık 28,57, Salı açık 29,11, Çarşamba açık 28,71, Karaman pazartesi açık 29,82, Salı açık 30,56, Çarşamba açık 29,98, Şanlıurfa pazartesi açık 37,07, Salı açık 37,37, Çarşamba açık 40,07, Afyonkarahisar pazartesi açık 29,95, Salı açık 30,82, Çarşamba açık 30,88, Ardahan pazartesi az bulutlu 23,3, Salı açık 23,59, Çarşamba açık 24,04, Aydın salı açık 40,29, Çarşamba açık 41,24, Perşembe açık 42,58, Tunceli pazartesi açık 33,48, Salı açık 33,43, Çarşamba açık 34,25, Adana pazartesi açık 33,72, Salı açık 37,03, Çarşamba açık 42,03, Sinop pazartesi parçalı bulutlu 22,71, Salı açık 24,32, Çarşamba açık 26,87, Bingöl pazartesi açık 32,19, Salı açık 32,65, Çarşamba açık 32,8. Ankara pazartesi açık 29,16. Salı açık 30,17. Çarşamba açık 30,44. Hakkari pazartesi açık 26,84. Salı açık 27,06. Çarşamba açık 27,34. Balıkesir pazartesi parçalı bulutlu 33,32. Salı açık 33,34. Çarşamba açık 33,48. Adıyaman pazartesi açık 37,49. Salı açık 37,53. Çarşamba açık 39,61. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Siyasi partilerde bayramlaşma ziyaretleri savunmada Türkiye'nin yükselen gücü. İHA, şehit yakınlarının özlem dolu bayramı. Şehitlik ikinci günde de ziyaret edildi. Dünya saatlerine baktığımızda. Europe, Amsterdam 17 Haziran 2024 16.01. Asya, Duşanbe 17 Haziran 2024 19.01. Amerika, Detroit 17 Haziran 2024 10.01. Avustralya, Sydney 18 Haziran 2024 00.01. Avustralya, Lindemann 18 Haziran 2024 00.01. Amerika, Jamaika 17 Haziran 2024 9.01. Amerika, Fort Alt çizgi Nelson 17 Haziran 2024 7.01. Europe, Kirov 17 Haziran 2024 17.01. Asya, Gaza 17 Haziran 2024 17.01. Amerika, Menomine 17 Haziran 2024 9.01. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 40.215, motorin 40.625, gaz 34.41. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu müdahaleniz dışı gelişmeler gündeme gelirken, dalgınlık, ihmal ve unutkanlığa daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Kendinizi geri çekebilir, pasif, izleyici bir tutum sergileyebilirsiniz. Aslan günlük burç yorumu iletişim açısından hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilir. Konuşmalarınızın ahengi ve çekiciliğiyle karşınızdakileri etkileyebilirsiniz. Kısa yolculuklar, ziyaretler yapabilirsiniz. Balık günlük burç yorumu Ay Terazi burcunda ilerlerken ortak maddi konular, yatırım ve alım-satım işleriyle ilgilenebilirsiniz. Görüşmeler genel anlamda olumlu bir hava içinde geçebilir ancak duygusal strese neden olabilecek Durumlardan, ortamlardan kaçınmaya çalışmalısınız. Boğa günlük burç yorumu günlük işleriniz, detay ve hesap gerektiren konular bugün zamanınızı alabilir. Çalışkan, üretken yönlerinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Kuruntu ve evhamları ve bu dönemde aşırı mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakmalısınız. Kova günlük burç yorumu bugün bulunduğunuz ortamın dışına çıkmak, uzaklaşmak size her zamankinden daha cazip görünebilir. Zira keşif, macera ve merak duygunuz oldukça yüksek olabilir. Ayrıca güzel ve keyifli insanlarla tanışabilir. Pozitif ilişkiler kurabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu ikili ilişkiler, görüşmeler ve temaslar açısından verimli ve hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Evlilik, ortaklık konuları gündeminizde olurken ilişkinizde dengeli, uyumlu bir birlikteliğin peşinde olabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu duygularınızı dışa vurmaktan çekinmeyeceğiniz bir gündesiniz. Adımlarınız, girişimleriniz başkaları tarafından görülebilir. Fark edilebilirsiniz. Başarılarınızla takdir görebileceğiniz bir gündesiniz. Terazi günlük burç yorumu ay burcunuzda ilerlerken bugün dikkatleri üzerinize çekmek hiç de zor olmayabilir. Sizi siz yapan özellikleriniz, zarafet ve kibarlığınızla dikkatleri üzerinizde toplayabilirsiniz. Terazi günlük burç yorumu uzak yol ve yolculuklarla ilgili plan yapmak için güzel bir gün olabilir. Ve bundan da keyif alabilirsiniz. Yabancılarla görüşmek ilginizi çekebilir. Yay günlük burç yorumu sosyal yönden oldukça canlı ve hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir arada olmaktan, ortak aktiviteler yapmaktan, düşünce ve fikirlerinizi paylaşmaktan keyif alabilirsiniz. Yay günlük burç yorumu ilişkilerinizde karşılıklı anlaşmayı pekiştirmek için güzel bir gün olabilir ve bundan da keyif alabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanmayabilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu aşk konusunda heyecan ve tutkularınızı gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Yüreğinizin sesine daha çok yönelebilirsiniz. Sevdiklerinize ve sevdiğiniz konulara daha çok zaman ayırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.